Gözde geliyor. Antalya'da ilk durağımız Turkuaz Köy oldu arkadaşlar. Yolu olmayan yollardayım.
Girince alışıyorum biliyor musun?
Aliş'in bahçesini gezmeye çıktık. Ne kadar şanslısınız ya. Her gün böyle bir güne uyanıyorsunuz yeşillikler içinde. Kumkat'ı ilk yediğimde böyle portakal, mandalina ve hangi meyveydi? Limonun karışımı bir tad aldım.
Sen palpilerini yiyorsun. Palpilerini. Farklı bir. Allah.
Şimdi yoruldun mu?
Hayır tabii ki de. Sabaha kadar gezelim.
<laughs> Sabaha kadar buradayız o zaman. <laughs> Yeni bir videodan herkese selamlar. O kadar çok özledim ki yeni video çekmeyi. O kadar çok özledim ki aynı zamanda yola çıkmayı. Bir zamandır yola çıkamıyordum. Şimdi okulumuz ara tatile girdi. Koskoca 9 gün tatilim var. Antalya'ya geldim. Sıcak memleketlere geldim. Yazı çok seviyorum ben. Resmen güneş enerjisiyle besleniyorum. Burada da hava şu an mükemmel. Arkadaşımı bekliyorum Kumluca'da. Arkadaşım geldikten sonra hemen gezimize başlıyoruz. Çok güzel rotalarımız var. Çok güzel yerlere gideceğiz. Bakalım ilk durağımız neresi? Arkadaşım gelsin, ondan sonra macera başlasın. Ve Gözde geliyor. <laughs> Hop. Açamadım. Ha. Selam. Hoş bulduk. Arkadaşlar bakkala diye çıktım. Gözde'nin yanına geldim İstanbul'dan Antalya'ya. <laughs> Hoş bulduk kızım. O zaman macera başlasın arkadaşlar. Antalya'da ilk durağımız Turkuaz Köy oldu arkadaşlar. Mükemmel bir yer. Resmen böyle izole kalmış bir yer gibi. Atatürk Sokağı'ndan geçiyorum hemen şimdi. Finike bölgesinde yaklaşık 11 tane bungalov var nehir kenarında. Gülümse, nefes al ve zamanı yavaşlat diyoruz. Anda kalmayı seçiyoruz değil mi? Ya çok güzel, inanılmaz böyle gizli kalmış bir tesis gibi resmen. Mükemmel, bayıldım. Hemen girişte restoran kısmından giriyorsunuz. Burada şu taraf çok çok daha güzel.
Gözde. Nasıl? Gözde daha önce gelmiş, 2 yıl önce kalmış buradaki bungalovlarda. Hemen bahsettiğim bungalovlar şurada ama maalesef o tarafa geçemiyoruz çünkü bir meditasyon grubu <laughs> bir hafta boyunca kapatmış. Kendilerini buraya kapatmışlar. Kimseleri de almıyorlar. Ben olsam ben de almam böyle bir yerde, öyle değil mi?
Yine geleceğiz.
Yine geleceğiz. Gözde zaten burada oturduğu için o gelecek. Ben de başka bahara diyorum. <laughs> Belki organizasyon yaparız arkadaşlar. Böyle bir yerde kendinizi hayata kapatmak istemez misiniz? Her şeyden uzak. Çok güzel. Bakın dinleyin biraz. Sadece kuş seslerini dinleyin şu an. Arkada müziğin sesini duyuyor musunuz? Yine neredeyim? Yolu olmayan yollardayım. Ama yolun sonunda bir güzellik var, bir güzellik var. Bir güzel de burada var. <laughs> Ay Gözde ya, iyi ki gelmişim. Ne güzel geçiyor vakit.
Hoş geldin. Her zaman beklerim.
Oy her zaman gelirim. Zaten Haziran'da yine geleceğim gibi bu gidişe. Şimdiden daha Haziran'ın planlarını yapmaya başladık arkadaşlar. Ay çok güzel buralar ya. Hiç Finike bölgesinde şu an hiç gelmediğim yerleri geziyorum yani. Şimdi de Limyra Antik Kent'e gidiyoruz. Limyra'ya geldik şimdi arkadaşlar. İlk olarak bir türbeye uğrayacağız. Bektaş tarikatına ait Kafi Baba Tekkesi ve türbesi Limyra'nın Osmanlı dönemine ait. Kuruluşu ise 15. yüzyıla dayanmakta. Şuradan hemen türbe burada. Hop. Kafi Baba. Ay. Ay çok güzel. Gözde. Ay tam piknik yapmalık arkadaşlar. Uy. Çok güzel. Su buz gibi. Buz. Çok iyi. Sezonu açtım. Birazdan çimeceğim. <laughs> Al sana bakalım gel işte. Aradığım Milka'yı buldum. İnek kardeş, hoşça kal. Bay bay. Ay nasıl pislenmiş ya. Kendi tezeğinde pislenmiş resmen. Limyra Antik Kenti'ndeyiz şimdi. Şuradan girelim şöyle hemen.
Bu çok güzelmiş bu antik kent ya. O kadar Antalya'ya gel gel buraya gelme. Teşekkür ederim Gözde.
Rica ederim.
<laughs> Papatya gül döktüm yollarına diyor ve Finike'nin çingenleri çimiyor. <laughs> Bak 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 şimdi nasıl atlıyorlar bak. Ay çocuk kapat poponu. Ay resmen doğal havuz ya. Doğal jacuzzi. Ay şuranın güzelliğine, cennetliğine bakın ya. Suyun rengine bakın hele. Cam gibi. Bu var sağlığa da çok yararlıdır. Kesin sodalı sudur, mineralli sudur bu.
Kar suyu.
<laughs> Gözde'nin arkadaşının bahçesine geldik şimdi. Bu minnaklar ben geldiğimden beri havlıyorlar. Daha yeni sustular. Ne oldu şimdi, uslu çocuğu mu oynuyorsun sen? Havlıyordun demin. Gel bakayım sen de. Ha bak bakayım. Bak bak coştular yine. Ne oldu? Ne var? Ne oldu? Ne oldu? Sevebilir miyim seni? Seveyim mi? Seveyim mi?
Bir.
Seni var ya vallahi billahi yerim vallahi sizi.
Bak şunlara hele hele. Hele. Ay ay.
Manyaklar.
Ha.
Kediler yok.
Kediler geziyorlar.
Şeyler, çimenler kayboldu herhalde.
Sürüyorum.
Ha.
<laughs> Oyun istiyor bunlar, oyun. Burası ofis arkadaşlar. Aliş'in ofisi. Anlatsana nasıl bir duygu? <laughs> Hiç.
Yani keyifli çiçekler, böcekler, köpekler. Her gün toprağa değiyoruz. Yani iyi yani.
Her gün toprağa değiyoruz diyor. Ya cümleye bakar mısınız?
Güneşi selamlıyoruz.
Her gün toprağa değiyoruz diyor. Bu ne kadar büyük bir lüks ya. Ne kadar zengin olduğunun farkında mısın?
Evet, farkındayım.
Bahçenden bahseder misin? Birazdan gezeceğiz ama yine burada bir ön bilgi alalım senden.
Şimdi bahçemizde 32 çeşit narenciye bulunmakta. Bunun yanında avokado da var, nar da var. Organik üretim yapıyoruz. Kimyasalsız, ilaçsız. Keyifli bir bahçe. Toplam buranın alanı 15 dönüm.
15'te.
Hepsiyle kendim ilgileniyorum.
Üniversiteden öğrenciler geliyor.
Aynen. Akdeniz Üniversitesi'nden öğrenciler geliyor buraya. Çeşitlilik açısından bu bölgede tek bir bahçe burası.
Ay süper. Nasıl peki yaptın burayı? Bir hikayesi vardır illa ki.
Dedemiz zamanında aynen her yerden şey topluyor.
Dedem sağ olsun. <laughs>
Fidan, işte aşı, ağaç, böyle dike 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 en sonunda böyle aynen çeşitli ortalama 65 yaşında ağaçlar.
Kocaman bir bahçe oluyor.
Portakal ağaçları, narenciye ağaçları.
65 yaşında.
Türkiye'nin <laughs>
Sen söyle sen.
sen söyle, evet, sen yapacağım bu işi.
Sen söyle. <laughs>
Türkiye'nin her yerine gönderim yapıyor.
O evet.
Evet.
İzleyen bütün sevgili takipçiler.
www.turuncubağ.com diye bir internet sayfamız var. Oradan böyle günlük dalından toplanıp her gün kargoyla Türkiye'nin her yerine gidiyor.
Abi çok iyi ya. İlk adresi ben veriyorum o zaman. <laughs>
<laughs> Ver. Turuncubağ.com.
Turuncubağ.com. Şöyle bir giriş kısmını göstereyim. Ofise bakar mısın? Bura benim ofisim diyor ya. Çıldırma da ne yap yani arkadaş. Birazdan bahçe tarafına doğru da gideriz.
Aynen, dolaşırız birazdan.
<laughs> Evet. Aliş'in bahçesini gezmeye çıktık. Daha girişten portakallar bizi karşıladı. Siz narenciye diyorsunuz bunlar ama değil mi?
Evet. Genel adı narenciye. Çeşit çok. Portakalın 5-6 çeşidi var. Limonun 5-6 çeşidi var. Mandalina'nın öyle. Greyfurt'un öyle. Kumkuat, şadok, zebra limonu var.
Ay kumkuat var mı? Ya çok sevindim şu an.
Son zaman ama buluruz. Vardır dalında.
Oley.
Oradan gidelim yolda.
Kumkuatı ben daha yeni keşfettim. Geçen yıl kumkuat diye bir meyvenin olduğunu yeni öğrendim.
Var. Şöyle de ineriz.
Ne kadar şanslısınız ya. Her gün böyle bir güne uyanıyorsunuz yeşillikler içinde. Biz de her gün beton yığınlarının arasında <laughs> işe gidiyoruz.
Of. Of.
Arkada gelenlere baksana.
Hele şapşikler. Ay yol çok güzel ya. Limon.
Bu kırmızı limon.
Aa, ondan bana toplayabilir misin?
Kırmızı limon mu?
Toplarım tabii ki.
Arabaşı çorbasında çok güzel oluyor.
Bir ağaçta burada 4-5 çeşit meyvemiz var.
Bir ağaçta.
Dedemiz evet, bir ağaçta 4-5 çeşit narenciye var. Bak mesela burası enterdonat limon. Şu kırmızı olanlar kırmızı limon.
Aa.
Şu bölgede lamas limon var karşı tarafta.
Aa.
Dedemiz zamanında her ağaca farklı farklı çeşitler aşılamış.
Aşılamış.
Bir ağaçta 5-6 çeşit olan ağaçlar var. Aşağıda görürüz birazdan.
Ay çok iyi ya. Dede. Toprağın <laughs> bol olsun dede.
Hayatta hayatta.
Ay çok özür dilerim. <laughs> Ay.
<laughs> Dede diyor dede. Hayatta.
Ay çok özür dilerim.
Dedeye sahip çıkalım.
Dedeye sahip çıkalım o zaman, evet.
Dede.
Aliş, ay çok utandım şu an.
Dedeciğim.
Ben vefat etti sanıyorum.
Dede yok dede.
Burası hani 100-200 yıllık falan sanıyorum.
Dede hayatta.
Ay dedem, ömrün uzun olsun dedem. <laughs>
Daha önce buraya kendir ve pamuk ekiyorlarmış. Eski zamanlarda tabii. Sonra narenciye gelince işte şeye, ülkeye.
Şimdi nar ağaçlarının olduğu yere doğru gidiyoruz. Başka ne vardı? Bak.
Avokado var, nar var, kumkuat var. Birazdan kumkuatla şeye gideceğiz, avokadoların oraya.
Hı hı.
Buralar nar.
Narlara gidelim bir.
Aralarda bakla ektik. Onlar daha çıkmadı, çıkacak. Sakız bakla.
Buralar benim
Yiyeceğiz.
papatya bahçemdi.
Evet, papatya mevsimine daha var.
Bunlar ne peki? Bu portakal değil.
O turunç.
Turunç.
Onun reçeli yapılıyor.
Hmm.
Anne ağzında yan tarafta sigara, beni öyle karşıladı.
Ve hazineye ulaştım. Kumkat. Arkadaşlar kumkatı duydunuz mu? Ben kumkatı ilk yediğimde böyle portakal, mandalina ve hangi meyveydi? Limonun karışımı bir tad aldım.
Gibi, aynen.
Üçünün karışımında bir tat değil mi?
Evet.
Böyle hem ekşimsi hem tatlımsı.
Hem tatlı, kabuğuyla zaten yeniyor. Kabuğu içinden daha tatlı.
Ha, şöyle.
Evet, kabuğuyla atın.
Hmm. Ay çok güzel.
4 tane kumkuatta bir tane portakaldaki C vitamini eşdeğer C vitamini var. En kuvvetlisi bu.
Öyle mi?
C vitamini bakımından.
Ben o zaman ağacı bitiriyorum şu an. Bütün C vitamini eksiğimi buradan tamamlıyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle bir şey. Şöyle kabuğuyla. Miko. Ay çok güzel gerçekten ya. Tamam siz gidebilirsiniz. Ben bir saat sonra gelirim.
Çerez. Görüşürüz.
<laughs>
Meyve olduğunu.
Kimlerin kutsal meyvesiydi biraz söyler misin?
Yahudilerin kutsal saydıkları bir meyve bu. Ama ismini biz de bilmiyoruz. Dedem dikmiş bunu 30-35 sene önce bir yerden fidanını getirtip. Ama ismini o da bilemiyor.
Kocaman ya. Bu ne?
Limon gibi. Limongillerden ama <laughs> tam olarak ekşi.
Tadı falan nasıl peki?
Yiyince göreceğiz.
Ekşi.
Çok ekşi, evet.
Yiyince göreceğiz. Evet. Bu arada profesör gelmiş. O bile bunun adını bilmiyormuş arkadaşlar.
Evet. Narenciye profesörü geldi.
Daha önce böyle bir meyve gören varsa ve adını bilen varsa lütfen bizi aydınlatın.
Şadok pomelo değil. Onlar ayrı.
<laughs> Duydunuz mu? Şadok pamuk değil. <laughs> Şadok pamuk muydu? <laughs> Hop.
Ben de onu elime alıp bir fotoğraf alabilir miyim?
Ah tabii ki. Buyurunuz bakkala diye çıktım. Kendimi narenciye bahçesinde buldum. <laughs> Sıradaki meyvemiz. O çok yararlı olan kahvaltılarınızda, ara öğünlerinizde, diyetlerinizde kullandığınız avokado. Neredesin avokado? Hani beni mi kandırdınız?
Hani avokado nerede?
Mevsimi şu an bitti. Yedik, hepsini yedik.
Göremedim.
Kankalar beni kandırmışlar.
Hepsini yedik ama şu an artık yeni meyveler çıkacak. İşte çiçek açmaya başladı. Ekim ayıyla beraber ilk hasatlar başlıyor. Ekim ayından bu aya kadar oluyor.
Şu an avokado yok yani.
Farklı çeşitler maalesef şu an.
Üzdü.
Evet.
Ama çok güzel ya, bakar mısınız? Öf, insan doyamaz gerçekten, hiç sıkılmaman çok normal yani <laughs> Aliş. Bu da neydi?
Pomelo, şadok.
Pomelo şadot. Hangi şeysin meyvesi?
Hristiyanlığın
Bu artık bir şeyin kutsal meyvesi değil.
<laughs>
Yerel adı kız memesi.
Niye öyle bir isim koymuşlar?
Yani boyuttan dolayı büyük ihtimal.
başlığa kız memesi yaz.
<laughs> 90 beden. <laughs> Ay Allah'ım.
Başlığa kız memesi yazınca tıklanma rekoru kırar.
Bundan da bir tane tadına bakalım mı şöyle senin?
Tabii tabii. Hemen bak bir tane alalım buradan.
En büyüğünü aldın ha. O.
Bu daha küçük artık. Bu büyüklerin toplandı. Bunlar kalanlar. Bunlar kendimize.
Normalde daha büyük yani.
Normalde futbol topu kadar oluyor büyüklüğü.
Hadi canım.
Aha.
Oha.
Oo.
Bu kadar meyve mi var?
Evet. Futbol yani işte o artık koca karı şey oluyor.
Burada da mandalinalar var. Bir tane mandalina alalım o zaman. Vallahi bugün C vitamini deposunu bayağı bir aylık götürür bu bize ha.
Buradan alalım biraz.
<laughs> Bir ay, önümüzdeki bir ay mandalina falan yeriz.
Likye'ye koşarak yürürüz artık.
<laughs>
Yeter hacı.
Buraya hobi serası yapacağız. Demirlerini kurduk.
Hobi serası ne oluyor? Aa.
Buraya şey dikeceğiz ya işte. Bunu sağ sol kapanacak şeyle, naylonla, o büyük sera gibi.
Hı hı.
Bunun içerisine işte ejder meyvesi, çilek, efendim ne söyleyeyim marul, çeri domatesi.
Ay.
Böyle keyifli yiyecek kendimize hobi bahçesi.
Ay ne güzel ne güzel.
Çiçek falan ekeceğiz.
Ben böyle canım sıkıldıkça gelsem buraya olur mu?
Tabii ne zaman istersen.
Tamam, anlaştık. Cuma'dan geliyorum Gözde.
Gel. Bekliyoruz.
Buluşuyoruz, buraya kaçıyoruz.
Tabii.
<laughs>
Tamam.
Her zaman.
Zaten senin işçiye de ihtiyacın vardır.
Ben buradayım zaten. Tabii eleman lazım bize, hep hep lazım.
Tamam. Tamam. <laughs> Ben geliyorum.
Fazlası göz çıkartmıyor.
<laughs> Ama istediğim kadar da yerim.
Bedava, serbest.
<laughs> Arkadaşlar bunun kilosu 35 liraymış, siz biliyor musunuz? <laughs> Aliş bunun ne olduğunu söyler misin?
Bu şeker limon. Şeker portakalı olduğu gibi şeker limon da var. Bunda limon tadı var ama ekşilik yok. Sıfır asit.
Hadi ya.
Aynen, tatlı ama limon tadı var.
Tatlı ama limon tadı var.
İlginç bir çeşit bu da. Çok nadir bulunan eski türlerden birisi bu da.
Tadını merak ettim.
Çok dikenlidir. Toplayalım, yeriz.
Bugün kovayı ortaya koyacağız burada herhalde.
Aynen bugünkü hasılatımız.
<laughs>
<laughs> Evet. Narenciyelerimizi topladık arkadaşlar. Şimdi geldi hayatımda ilk defa tadacağım meyvelere. Şadok'tan başlıyoruz. Normal bir kesiyorum değil mi?
Evet.
Kabuğuyla mı yeniliyor bu peki?
Hayır.
Ha, şöyle dilimlik alıyorum.
Öyle bir dilimlik al. O dilimi çıkart. Elinle çıkart. Onu kalın, çok kalındır kabuğu.
Aa, bu ne? Aa, baya...
İçinde çok küçük bir meyve çıkıyor bunun.
Aa.
Kabuğuna mı para veriyoruz yani?
Evet, ama çeşit olarak böyle.
Aa. Kabuğu nerede?
Beyaz kısım kabuk bak.
Aa, pardon, içinde meyve çıkıyor.
Çok kalın. Meyvesi de bunun beyaz yerlerini yemiyorsun.
Şeyi.
Şu kabukları sadece palpilerini yiyorsun.
Ha. Tam neykileri?
Palpilerini.
Tatil. <laughs> Çok ekşi mi?
Değil. Bak bakalım. Farklı bir tadı var.
Bunun tadı çok güzel ama yani kocaman bir şeyden de küçücük bir meyve çıkıyor içinden.
Evet. Küçücük bir şey çıkıyor, evet.
Çok güzel bunun tadı. Sıra geldi adını bilmediğimiz, sanını bilmediğimiz ama Yahudilerin kutsal meyvesini tadıyoruz arkadaşlar.
Evet. Kutsal. Kutsal meyvesi. Onun kabuğu da kalındır aynı şekilde.
Aa, o zaman derinden gireyim şöyle.
Evet. Aynen.
<laughs> Nasıl ustam, güzel kesiyor muyum?
Mükemmel.
Geçer miyim?
Olacak.
Olacak mı?
Olacak, evet.
Alacak mı beni bahçene?
Tabii ki.
Oo. Şöyle göstereyim.
O biraz ekşi bir şeydir ama bir bak bakalım tadına.
Çok mu ekşi? Ben de çok ekşi şey yapamıyorum. İçi şöyle. Bakıyoruz tadına. Oo, güzel kokuyor da. Ekşi olduğu.
Kokusu güzel ama ekşi belli değil mi? Allah. <laughs>
Oo.
Fena. Çok asitli bir şey o.
Of, çok iyi. Çok yararlı olduğu kesinlikle tadından belli.
Büyük ihtimal. <laughs> Belli.
Yenilir ama yani. Gribe 32 diş. <laughs> Bütün hastalıklara. <laughs> Şimdi şeker portakalını deniyoruz.
Şeker limon.
Şeker limonu ha.
Evet.
Tamam. Aynı şekilde mi keseyim?
Aynen öyle bir dilim çıkartabilirsin.
Aa, bu tatlıydı ama.
O tatlı. Limon ama tatlı.
Tatlı limon.
Ekşi değil. Sıfır asit.
Bakalım üçünden bir numaralı hangisi olacak benim için? Sıfır asit.
Aynen. İlginç değil mi?
Bu nasıl limon? <laughs>
<laughs>
Güzel ama.
Evet.
Çok iyi.
O değişik bir çeşit.
Dur bir dilim daha atayım bundan. <laughs> Gözde yer misin? At bir dilim. Al bebeğim.
Yerim.
Ben onu bilmeyen arkadaşlarıma limon
Hmm.
Aliş.
diye
Kendi malınmış gibi hiç çekinmeden, tamam mı?
<laughs> ben bunu gelen arkadaşlarıma limon diye veriyorum.
<laughs> Hiç. Buyur. <laughs>
Böyle millet gidiyor evine salatayı bir sıkıyor. Tatlı.
Tatlı.
Bengü söylesene.
Sonra bana telefon açıyorlar.
Ha?
Diyorlar ki limon tatlı çıktı.
<laughs>
Hmm.
Süper.
Ay. Favorim. Yani aslında 50-50 yarışıyorlar ama bir tık sanki bu daha böyle mayhoş bir tadı var gibi geldi bana. 2 numara bu. 3 numara da ekşi pek sevmediğim için ama şadok şuydu. Bu gavur şey meyvesi. <laughs> Kutsal meyve Yahudilerin. Yok. 1, 2 ve 3 numara diyoruz.
3.
Turuncu Turuncubağ.com adresinden Türkiye'nin bütün her yerine siparişler var diyoruz ve bahçe gezimizi burada sonlandırıyoruz.
Ba.
Videonun da bugünlük sonuna, ha pardon sonuna gelmedik. Belki gün batımına gidebiliriz. Orada devam edebiliriz. Eğer gün batımına gidersek orada devam edeceğiz. Ama eğer gitmezsek video burada sona eriyor. Başka videoda görüşmek dileğiyle. <laughs> Radyo Far Koyu Aile Plajı'na geldik şimdi. <clears throat> Finike'nin koylarını normalde yarın gezecektik. Ama ve lakin hadi dedik. Arabaya bindik. Planları değiştirdik şu an. İlk koyumuza geldik. Dararam. Koya doğru iniyoruz şimdi. Yoruldun mu?
Hayır tabii ki de.
<laughs>
Sabaha kadar gezelim.
Sabaha kadar buradayız o zaman. <laughs> Ay yolu ne kadar güzelmiş. <laughs> Aa, aynı zamanda dalış da yapılıyormuş burada. Keçi gibi bu kız ya.
Evet. Şöyle yuvarlağı
Vallahi sana helal olsun ha. <laughs> O zaman fotoğraf işi başlasın. Burası Radyo Far Koyu arkadaşlar. Büyük bir yürüyüş platformundan sonra koya ulaşabiliyorsunuz. Hemen şurada şezlongları falan koyabileceğiniz bir alan yapmışlar. Aile plajı olarak geçiyor burası. Eskiden bu platform yokmuş. Karşınızda gördüğünüz kayalıklardan inip koya ulaşabiliyorlarmış. Sonrasında böyle bir platform yapmışlar. Ay gün batımı da şuradan çok güzel gözüküyor. Bu akşamı da burada bitiriyoruz. Beğendin mi? Oley! En sevdiğim arkadaş. İlk çekilen fotoğrafı hemen beğenen arkadaş. <laughs> Yalnız ışık o kadar güzel ki, gözle o kadar güzel görünüyorsun ki maşallah tü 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 tü. <laughs>